Aga şimdi mal anlatır gibi Arli anlatacağım. Ben turnuvada falan oynamayacağım. Sadece arkadaşlar yardımcı olur musun diyordu filan. Onlar için çekeceğim bir long bir de Arli. Şimdi bak direkt hemen ekrana tıklıyorsun, herhangi bir yerine fark etmiyor. Hızlıca marketten aldın ayakkabıyı. Ekran böyle kalsın. Şurada 10 saniye oldun da sattın, aldın hançerini. Bunu kaydettim bak, ayakkabı değil. Şimdi yapman gereken matchup. Örnek veriyorum Consort Zhang Fei'yi. Biz de şu yeni karakteri bilmiyorum. Bayağıdır oynamıyorum. Şimdi Consort fiziksel hasarı yemiyor. Bunu biliyoruz. O zaman ne yapacağız? Onun ikinci yeteneğini aldıktan sonra takasa gireceğiz. Lane'e geldin. Yapman gereken ilk iş. Bak minyona 1 vurdun, 2 vurdun, 3 vurdun. Buna geldin 1 vurdun, 2 vurdun, 3 vurdun. Buna geldin 1 vurdun, 2 vurdun, 3 vurdun. Patlattın, S2'ye bastın. Seriden hepsi alan vurdu. Direkt 2 levelsin. O minyonla oyalansın. Sen de burada keyfine takıl, al ejderini. Sigaramızı içelim. Bu yeni karakteri bilmiyorum ne işe yarıyor. Herhalde cam basıyor. Turnuvalarda görmüştüm. Aldım bunu. Bırak orada oyalansın. Bak farm da kaybetmiş. Hiç uğraşamam onunla. Şu domuz almam gerekiyor seriden. Ben buna domuz diyorum. Millet ne diyor bilmiyorum. Baktım. Bastım ikinci yeteneği bilerek. Bu karakterde tek yapman gereken şey ikinci yetenek ya. 1, 2, 3. Bak buna 3 vurdum. Dördüncüyü bunda patlatacağım. İkisinde de hasar gitsin. Son vuruşlarda dikkat et. Bunu aldın. Ayakkabıyı kaydettin. Şimdi bakıyoruz. 4 levelde alırız. Ha, şimdi birazcık dürtelim bunları. Bak ikinci yetenek bozuyor. Gördün mü? Bu şekilde. Şu çarı ikinci yeteneğini kullan, bitti. Buraya ping atıldı. Bir vurdum, iki vurdum. Bırak vursun, önemli değil. Cinnetim var. Şu fight'tayken de cinneti bak. Ha, ikinci yeteneği yok şimdi bak. Şu an takas bizde. 13 saniye falan yanlış hatırlamıyorsam. Tamam, geri çıktılar. Şimdi şu çıkacak. Döndüm oraya. Gel supportum. Şuradan görüş alayım. Birinci yetenek de mesela bastın gittin, hemen sana bir saldırı hızını arttırıyor. Bir de kelebek yukarıdaki siteyi arttırıyor. Tamam. Bak bir vurdun, 2 vurdun, 3 vurdun. 1 vurdun, 2 vurdun, 3 vurdun. Buna 4 vur, patlasın. Direkt seriden al minyonu. Tamam. Onlar onunla oyalansın. Şimdi görüş avantajı bizde. Bijne arkadaş. Biji biji. Aldın bunu. Dur lan, sigara içiyorum. Gelme. Aldım ben bunu. Tamam, çok güzel. Ama iyi vuruyor ya. Buff mı yedi lan bu?
Meta'yla da hiç alakam yok. Bayağıdır oynamıyorum. Gold'da 300 öndeyiz. Gayet güzel. Tamam, mid de çok güzel. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Böyle. Bu kadar ya. Tamam. Şimdi görüş bizde. Şurada istesek camp atabiliriz. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Oğlum kule. Ocağın da güzel. Az Wukong. Elim ultide kalsın mı? Tamam. Bunu aldık. Güzel. Tamam, çık kanka. O adam farm kaybetti. 3 tane, çok güzel. Şurada mesela ejder var, hiç almayın şu an. Çünkü move avantajı sende. Karşı AD'si muhtemelen base'den gelecek. O bırak minyonlarla oyalansın. Şu minyonlara son vuruşu da atın, önemli. Karşı AD'si muhtemelen aptal. Mid'de takılıyor. Ya da jungle'a farm salıyor da belli değil. Kule kendi kendine alıyor. Aynen, jungle'a salmış, okey. Tamam, 2400 1900, şuradan gel. Çal küçükleri. Vallahi kim olursa olsun, babamın jungle olsun, çalarım bunu. Bunlar çok öne atıyor seni. Şu an minyonları bilerek vurmayacağım mesela. Tamam, ultini at. Aha. Bunu beklemiyordum ya. My bad. Bu support da herhalde hiçbir şey yaramıyor ya. Cam basıyor sadece. Kitle kontrolü falan yok. Sıkıntı yok. Hala öndeyiz biz. Halledeceğiz. Bakalım. Tamam, ultisi yok. İskinci yeteneği de yok. Da benim farm ihtiyacım var ya. Fight şu an önemli değil. Şu item bitmeden fight'a girmek çok mantıklı değil ya. Buna son vuruş için ikinci yeteneğe basıyorum. Tamam, çok güzel, bu bitti. Şu an bir şeyler yapabiliriz. Tiran mı? Okey. Bu nasıl bir playlist ya? Koltuk çalıyor. Ya sen niye kuleye vuruyorsun ya? Kuleyi aldın, ne olacak? Bunu bilerek pokluyorum, o çalda biri olabilir. Tamam. Al kanka, kuleyi alayım. Kuleyi aldık, önemli mi? Farm gidecek adamlara. Yani o kuleyi alsak da çok önemli değil yani. Ben bu oyunda çok fazla ilk kuleye önem vermiyorum. Oğlum gel şuraya da aldır bana. O Wukong taptaydı, şey tap diyorum. Mordaydı. Gelecek şimdi 3 saniye. Tamam, çık. Çık buradan. Ya da çıkma ya. Altta gördük. Bana görüş vermen lazım sap. Aga benle kalırsan o çalıdan gelse adam ikimizi de kesecek yani. Ne yapıyor lan bu, uçuyor uçuyor. Bak hala midem bilerek gitmiyorum. Daha oturmadı benim hasarım. Al jungle farmlarında.
Telefonun da şarjı yok, kasıyor zaten. Şu çallara dikkat mesela, ben genellikle ADC'ler bu çalda ben de dahil olmak üzere campliyor. Bu sattı. İkinci yeteneği beklettim. Çok güzel. Şu Red'in oradaki çalda olabilir. Ne olur ne olmaz şuraya bir ulti atayım. Lan bas. Tamam, çok güzel. Can yenileyim şuradan. Tamam, hepsi midde. Aslında mid'e gitmek mantıklı da güvenmiyorum ben bunlara ya. Böyle bir durumda mid'e giderdim ya. Turnuva olsa turnuvada mid'e gidin tabi. 1, 2, 3. Gerçi hasarım da oturdu. Şimdi şuradan gelecekler. İkinci yeteneğim yok. Bak mesela ikinci yeteneğim olmadığında çok fazla girmiyorum. Bunu keserim bu arada. Deneyeceğim. İtem, ayakkabı. Tamam. Bunu geri attım bilerek. Sen bir git kanka ekranımdan. Bilerek geri attım ki onun kitle kontrol şeyi var ya, bağışıklığı. Bunu çaldırdım herhalde. Aynen. Tamam, yeter. Wukong yok. Şu an çok abarttım mesela. Öldük. Gold'da gayet öndeyiz. Ya şu an amacım turnuva oyunu falan değil ya. Şu an laning'den anlatmak olayı. Farm kasma, hızlı seri. Ya seriden bu şekilde direkt 10 level'e 11 level olacağım hatta 11 level'e 8 level. Arada da 2K gold diff var. Bir de benden yüksek ele dolar onlar muhtemelen. Ki hatta ben ölmüştüm ona da şimdi bekle, onun ultisi var, bastı, çok güzel. Şimdi buraya bak. Kanka o hiçbir şey yaramaz ki. Cinneti bas ya, önemli değil bu arada. Cinneti tutmayın mesela. Tutanlar oluyor, irrite oluyorum onlara. Eve mi götüreceksin cinneti? Bas gitsin arkadaş. Ölsen de bas. Zaten ölme sürenle bir. Şurada bir olabilir mi? Tamam, orada yok kimse, çok güzel. Wukong gelecek. İkinci yeteneği bekletiyorum. Ondan seker keser mi acaba beni? Tamam, gelmedi, çok güzel. Bak pushları da götürüyorum. Takım da fena değilmiş. Bensiz de çok rahat fight çıkartıyorlar. Sekecek. Kuleyi alayım ben. Hop, ben kaçar. Kanka sana yardım etmek istiyorum da bu adamın ikinci yeteneği de var. Şimdi geldim. ADC zaten pozisyon alma. Rakibi şu şekilde izle. Hop.
Bak mesela şurada dursak. Keserim lan bence bu canını, aynen. Şu an metayı çok bilmediğim için. Tamam bak. Sen bir git, ben çok fena intledim. Niye geri döndüm onu da anlamadım. Herhalde götüm kalktı. Ama keserdim onu. Ama şunu da almış. 8K gold, 4K, 2 katı gold. Yani şu adam, yani ben 3 kere 5 kere dövsem eşitlenmeyiz yani. Ayarları da şu şekilde oynuyordum ya. Nerede o? Gelişmiş. En düşük mutlak can. Bir de şu vardı. Nerede bu yetenek? Ha, hareket yönü. Bir de kahraman yetenek yönü. Şu şekilde kaydırma. Bu çok önemli ya. Ekstradan biraz görüş veriyor. Yani vermiyor da veriyor gibi. Cümle de çok saçma. Şunu alsam mı ya? Ya da fight'e gidek ya. Vakit kaybetmeyelim. Tamam, aldı bizimkiler ya. Bana gerek bile yok. Helal. Tamam yani şu an ben varım da bizimkilerin canı az. Red var mı? Çok güzel. Kanka bunu bana salman lazım. Ay senin ben. Şuraya camp atacak var ya. Tamam, bizim red alacağım zaten de. Ulti attım geriye. O güzel. Gelmişken midi de pushlayalım seriden. Şu karakterde ikinci yeteneğini çok rahat bir şekilde kullandığında çok güzel timingde her türlü iş yapıyorsun. Yani örnek veriyorum, bakıyorum şimdi ikinci yeteneğiyle neyden kurtulabiliriz rakipten. Şunun Joker'in şeyi, Joker diyorum. Konsort'un roketinden, bunun ultisinden, bu Diyoçan'ın S1'inden, Wukong'dan kurtulamıyoruz maalesef, yapışıyor. Şuna bir hasar deneyeceğim. Oo, o da o bana denedi asıl. Şu an mesela canım ama yine de iyi oluyor. Tamam, bitti. Cinnetim de var. İstemeden baitledik lan. Bu kadar basit ya. Uzun süredir oynamıyorum. Paslanmışım zaten. Umarım işinize yarar. Ne diyeyim. Ben yokum zaten.